Süleymanpaşa Belediyesi eğitime katkı sağlıyor. Belediye, üniversiteye hazırlanan lise son sınıf öğrencilerine yönelik Süleymanpaşa genelinde ücretsiz deneme sınavı gerçekleştirdi.
TYT ve AYT olmak üzere iki oturumlu olarak iki gün üst üste düzenlenen deneme sınavına Süleymanpaşa'da lise öğrenimini sürdüren 2300 12. Sınıf öğrencisi katıldı. Süleymanpaşa Belediyesi ve Süleymanpaşa İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından organize edilen ve tamamen ücretsiz olarak yapılan deneme sınavı tüm ilçede eş zamanlı olarak yapıldı. Öğrenciler gerçek sınav ortamının birebir simüle edildiği deneme sınavı ile bilgi seviyelerini ölçme olanağı buldu.
Haber başlıyor. Evet, haber başlıyor. Abi Allah aşkına şu boylara bak ya. Çökerseniz fotoğraf çekilelim. Estağfurullah başkanım. Çökelim mi? Başkanım. Bir dakika, erkekler bir çöksün ama ya.
Tekirdağ Anadolu Lisesi'nde sınava katılan öğrencileri ziyaret eden Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel, öğrencilerle sohbet ederek onlara başarılar diledi.
Öncelikle şunu belirteyim. Bütün liselerimizde şu anda sınav yapılıyor. Bugün 2300 lise öğrencisi deneme sınavına girdi. Sadece lise son sınıflarımız değil, aynı zamanda 8. Sınıflarımız da deneme sınavına, yani LGS'ye hazırlanıyor. Biz geçen yıl bu çalışmayı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte yaptığımız protokol çerçevesinde yapıyoruz. Çocuklarımızı hem lise sınavlarına hem de üniversite sınavlarına hazırlık yapıyoruz. Bu yıl Allah nasip ederse 8. sınıflarda 4 sınav yapacağız, hazırlık sınavı yapacağız. 12. Sınıfta da 7 sınav yapacağız. Çocuklarımızı hem liseye hem üniversiteye hazırlamak için yoğun bir gayret içerisindeyiz. Süleymanpaşa'nın gençlerinin öncelikle Trakya'da sonra da Türkiye'de hatırı sayılır iyi üniversiteleri kazanan bir ortalamayı yakalamak istiyoruz.
Tüm öğrencilerimize de şimdiden başarılar diliyoruz.